Hafta içinde, turizm profesyonellerini bünyesinde toplayan ve bir dönem üyesi olmaktan onur duyduğumuz Bursa Skal Kulübü'nün iftarına Başkan Meltem Mısırlıoğlu'nun davetiyle katıldık. Doğal olarak, turizmcilerin bir araya geldiği iftardaki konuşmalar da turizm üzerine oldu. Özellikle, Kemal Efe'nin ev sahipliğindeki toplantının konuk konuşmacısı Erdem Saker olunca, işin içine Uludağ turizmi girdi. kırk yıllık D S İ yaşamının son yirmi beş yılını D S İ birinci Bölge Müdürü olarak Bursa'ya hizmetle geçiren, bin dokuz yüz doksan dört ila bin dokuz yüz doksan dokuz dönemi Büyükşehir Belediye Başkanı olarak yaptıklarıyla efsane başkanı olan Saker'in özellikle Uludağ üzerine önerilerini dikkatle dinledik. Savunduğu şu: Uludağ ülkemizin ilk kayak merkezi. Son yıllarda yeni kayak merkezleri devreye girdiği için eski cazibesi kalmasa da Bursa için çok değerli turizm potansiyeline sahip. Fakat Uludağ'dan yeterince yararlanamıyoruz. Şu karşılaştırmayı yaptı. İsviçre'nin Alp Dağları'nda yılın on iki ayı turizm yapılabiliyor. Kışın kayak, yaz dönemi de doğa turizmi var. Fakat Uludağ'dan yılın üç ila dört ayı yararlanıyoruz. Bu durumun sorgulanması gerektiğini düşünen Saker, şu bilgiyi de verdi. Uludağ ile Alp Dağları aynı bitki örtüsüne sahip. Hatta Uludağ'ın endemik bitki zenginliği fazla. İkisinde de kızılçam var. Avrupalı turist geldiğinde Uludağ'da hiç yabancılık çekmez. Çünkü alıştığı aynı bitki örtüsü var. Bu özelliğin, Avrupalı turiste anlatılması gerektiğini söylerken, Uludağ'da on iki ay turizm için iki öneride bulundu. Dedi ki, benim dönemimde Sarıalan'dan otellere yürüyüş yolu yapmıştık. Yaz turizmi için orman içi patikalar yapmak ve işler hale getirmek gerekir. Turist orman içinde yürüyüş yapabilmeli. Bir önerisi de şu, D S İ olarak Demirtaş Barajı yanına çim kayağı pisti yaptık. Burada dünya şampiyonası da oldu. Uludağ çim kayağı pisti büyük ilgi ve heyecan getirir. Kent Konseyi Erdem Saker'le başladı. Erdem Saker denince, akıllara önce Botanik Parkı ve Hayvanat Bahçesi geliyor. Ayrıca Bursaray'ı planlayıp temelini atan belediye başkanı da Saker'dı. Yanı sıra, Erdem Saker'in bir armağanı daha oldu. Yerel Gündem yirmi birinci. Sivil toplumun sesini duyurabilmesi amacıyla oluşturduğu ilk genel sekreter olarak Orhan Efe'nin görev üstlendiği Yerel Gündem yirmi bir günümüzde Kent Konseyi adıyla faaliyetini sürdürüyor. Osman Gazi Köprüsü ile konaklama azaldı, Uludağ için otelci önerileri. Geçmişte, kayak merkezi olarak ilk akla gelen, İstanbul'daki sanatçı, sporcu ve sosyetenin her kış geldiği Uludağ'daki konaklamada ciddi düşüş var. Bunda, Osman Gazi Köprüsü'nün de payı var. Gerçi, hafta sonu İstanbul'dan günübirliğine Uludağ'a gelip kayak yapan arttı ama akşam döndükleri için konaklama yapmıyorlar. Bu noktada, Uludağ, ne eksiklerini, Haluk Beceren'le konuştuk. Otelci gözüyle, Uludağ'ın başkanlığına verdikleri önerileri anlattı. Uludağ'daki suni kar sistemi çalışmıyor. Mutlaka yenisi yapılmalı. Su ihtiyacı için su bendi ve baraja gerek var, yaz turizmi için spor alanları yapılmalı.
Uludağ'ın ciddi anlamda rekreasyona ihtiyacı var, otellerin personellerinin kalabilecekleri lojman kompleksine yer ayrılmalı. Bir de, günübirlik gelenlerin kayak alanlarına girmeleri engellenmeli. Makalesi ve videosunu Time yayınladı. Time dergisi, dünyanın en önemli haftalık haber dergileri arasında ilk sırada. Amerika merkezli Time dergisini, yer verdiği konuları nedeniyle dünya kamuoyu ilgiyle izliyor. İşte, böylesine önemli Time dergisinin son sayısında Bursa'dan bir isim, gökyüzü fotoğrafçısı Tunç Tezel'in yazısı yayınlandı. Uzun mesafe tutulma seyahatleri ve tam güneş tutulması, konulu yazının yanı sıra, Tezel'in çektiği videoda Time'ın internet sitesinde yer aldı. Açılan istasyona metroda yolcu da gelemiyor, yolda eziyet devam ediyor. Kendisi de söyledi. Ali Nur Aktaş. A seçimi kaybettiren nedenlerden biri şehir hastanesi metro hattının geçit etabı çalışmaları. Kente trafik eziyeti çektiren, geçit esnafına dükkan kapattıran bitmeyen inşaatın seçime de yansıması kaçınılmaz. Kazma kürekle altı ayda bitecek bir kilometrelik iş üç nokta beş yıldır bitmedi. Geçen yıl açılması planlanan geçit istasyonu. Bu seçim öncesi açıldı ama henüz metro gelemedi. Çünkü alt geçitler bitmediği için yolcunun bitmeyen istasyona ulaşma şansı yok. Bunlar olurken, bakan, I N açılışı, Cumhurbaşkanının gelişi öncesi Mudanya yönünde şerit daraltmasıyla iftar saati insanlar yollarda bırakıldı. Hesap sorulmadığı için, müteahhit eziyeti. Şimdi de Bursa yönünde sürüyor. Montajın platformda sürmesine karşın kent merkezi yönünde boşu boşuna şerit daraltılınca geçit trafiği hafta sonu ve bayram arifesinde yine geçit vermez oldu. Büyükşehir basında İçöz mü, Karanfilci mi, mazbatasını Cuma akşamı alan Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, Cumartesi günü görevi devraldı. Şimdi, kadro planlaması için atacağı adımlar bekleniyor. Basın camiası ise basın daire başkanı'nın kim olacağını merak ediyor. Kulislerde, gazeteci olan C H P İl Başkan Yardımcısı Yankı İçöz ile geçen dönem Mudanya Belediyesi Özel Kalem Müdürü olan Harun Karanfilci adları geçiyor.